LoL oynayanların tek sıkıntısı şu. Çok iyi oynuyorum ama lig atlayamıyorum. Onu bu videoda halledeceğiz. Nasıl halledeceğiz? Size lig atlamanızda yardımcı olacak çok basit 10 tane şampiyon önereceğim. Bu şampiyonlarla çok kolay lig atlayabilirsiniz. Hiç böyle kafanızın karışacağı bir durum olmayacak. Counterlayacak skill'i falan filan yok. Dal direkt kes adamı ya da tut takımın işini halletsin. Bayağı işinize yarayacak 10 tane şampiyon önereceğim. Bunlarda mekanik vesaire yok. Hem de çok hızlı lig atlamanızı sağlayacak. Bu şampiyonlar özellikle düşük elodaysanız aşırı hızlı yükseltecek sizi. Abone olup bildirimleri açıp bu tarz videolar geldiğinde haberdar olabilir. Instagram ve TikTok hesabını da takip edebilirsiniz. Direkt başlayalım. Üst koridorda en kolay şampiyonlar. Kolay ama boş değil. İşinizi görecek, sizi hızlı bir şekilde lig atlatacak. Garen. Basit ama çok güçlü bir çar. Q, E basıp takaslardan sürekli önde çıkıyorsunuz. Zaten W'suyla da zor duruma düştüğünüzde hemen kaçabiliyorsunuz. Hemen o durumdan kurtulabiliyorsunuz. 6'ya kadar hiç kill almadıysanız bile 6'ya ulaştığınızda Q, E, R bu kadar. Tutuştur alsanız soloyu direkt kendiniz yararsınız yani o derece. Böyle güçlü. Yorick. Yorick nasıl güçlü? Yorick var ya solonun içinden geçer. Hem de soloyu açmakla kalmaz. Ultisi sayesinde her tarafı delik deşik edebilecek bir çar. Adamları kesebilirsiniz de. Bu arada VS'de de öne geçiyorsunuz. Bir şeyiniz var. Yanınızda reisler varken ufaklıklar E'yi tutturmanız. E'yi tutturup lane'de takaslardan önde çıkabilirsiniz. Yanınızda ufaklıklar varken E'yi tutturun sürekli. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Siz farm alın. Adama sürekli böyle saldırabilirsiniz. Adamın canı baktığınız az, W ile yakalayıp kesebilirsiniz. E'yi gene tutturursanız. İsterseniz de ultiyi açıp ayrı kittirme yapabilirsiniz. Takıma katılmadan direkt ayrı kittirerek oyunu bitirebilirsiniz. Zaten size saldırmaya gelirlerse kesersiniz. Yorick 1v1'de 2v1 atıyor musunuz gibi oluyor ultisi yüzünden. Tek yapmanız gereken E'yi tutturmak. Peki ormanda neler var? Ormanda Volibear var. Volibear üst liglerde olmasa da düşük eloda tam bir canavar. Q ile rakibe koş ve sersemlet. E ile kendine kalkan ver, adama hasar ver ve sürekli vurmaya devam et. Adamlara ulti ile beraber kule altı bile girebilirsiniz çok rahat. Ulti basıp kuleyi de aradan çıkarttığınızda 2'ye 1 kalıyor adam. Tank eşyalarıyla bile çok vuran bir şampiyon. Tank kastığınızda ölmüyor zaten. Amumu çok basit. Q'yu tutturmanıza bakıyor. Q'yu zaten soluna sağına atsanız bile adama yapışıyor her türlü. İki kere atabiliyorsunuz. Hem ölmeyip hem öküz gibi hasar veren bir şampiyon. Ormanı kolay temizler. Hiç kafanızı yormanız gereken bir şey yok. E'yi açıp dolaşıyorsunuz ormanda. Arada W basarsınız. W'suydu pardon. W açıp E ile patlatıyorsunuz. Takım savaşlarında ise R basacaksınız. Arada Q atarsınız. Ve bu şekilde oyunu kazanabiliyorsunuz. Çok kolay ejder, böcek falan alabilir. Basitçe lig atlayabilirsiniz. Bu şampiyonlar sizi bir tık sıkabilir. O da size kalmış. Sonra şampiyonu öğrendikten sonra full AP kasıp kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Orta koridorda hangi şampiyonlar var? Malzahar. Malzahar farm biçme makinesi. R'si ile de adamı yerine sabitler ve adam yok R bastığınızda. Civa yatağın çıkana kadar adam yok. Ama onu da çoğunlukla çıkmazlar düşük eloda. O yüzden R'yi E'yi bastığınızda adam ölür. Oynanışı şu şekilde. Sıfır mekanik becerisiyle oynayabileceğiniz bir şampiyon. E ile W basıyorsunuz, farmları temizliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şeyler E'yi minyon düşük canlıyken basmanız ilk başlarda çünkü yetmeyebilir. Onu ayarlamanız lazım. Ulti ile düşük canlı rakibi istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Bu kadar basit bir şampiyondur. TF'de güzel konum alırsanız bir önemli nokta Malzahar'la ilgili. E'yi tekrar basmadan adamın üstünde resetleyebiliyorsunuz. Skill tutturarak. Q ya da R bastığınızda adamın üstünde tekrar resetleniyor E'si. 2 kere 60 gibi oluyorsunuz. Bunu da böyle dipnot vereyim size. Annie. Annie zaten E'si hasar vur, Q'su hasar vur, W kalkan hızlandırıyor sizi. R'si de kocaman bir ayı fırlatıyorsunuz. Güzel olan yeri ne? Annie ile 4 skill'den sonra stun atabiliyorsunuz. Q ile farmları kesip son canda, çünkü manayı geri veriyor size. Adama arada Q atıp canını indirin. Sonra 6 olduğunuzda R basıp kesin. TF'de toplu gördüğünüz adamları Malphite R'si gibi Annie ile R'yi koyduğunuz anda hepsi stun yer ve Annie'ye kendine bastığı kalkanı ayıya da verebiliyor. W bastığınızda ayı da kalkan kazanıyor. Stun attığınızda Q, E dalın. Ayı da dalacak zaten. Full yapıştırıyorsunuz hasarı. Hiç durmadan. Adamlar zaten o arada tek yiyor. Ayıyı vurduğunuzda hepsi ölecek zaten. Ölmezse arada siz de skill atarsınız. ADC'lerde ne var? Miss Fortune. Miss Fortune şu yönüyle iyi. Kaçamıyor bazı durumlarda ama lane'de Q ile adamı dürtebilirsiniz. E'si ile adamı yavaşlatıp kovalayabilirsiniz. W ile saldırı hızı kazanıyorsunuz. Adamları dövdükten sonra hiçbir şey yapmadan uzaktan uzaktan minyondan sektiriyorsunuz zaten. R ile işini bitiriyorsunuz adamları. Güzel bir pozisyon yakalayıp R bastığınızda 2'de 2 cebinizde, lane'de. TF'de ise anlatmaya gerek yok. E, R. Güzel bir pozisyon yakalamanız lazım ama sadece. Swain'le de ADC yapabilirsiniz. Swain çok bozuk bir char. Q ile farmları alırsınız. W ile sıkıntı verirsiniz. Görüş alırsınız. E ile rakipleri çekip W Q yapıştırıyorsunuz sürekli. Zaten güçlendiğinizde de R'yi basıp ikisini de kesebilirsiniz lane'de. TF'de zaten R basıp adamların içinde dolanabiliyorsunuz. Adamları istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Basit char'lar. Destekte de şampiyon önerelim. Hem tank hem de iş yapabileceğiniz şampiyonlar. Düşünmenize gerek kalmayacak char'lar. Maokai. Maokai W'ye sersemletir. W basıp arkasına geçtiğinde Q basıp adamı kendi tarafına doğru itiyorsun. E ile arada tohum atıp adama sıkıntı yaratabilir. Farm aldırtmıyorsun. R'si gene adamları sabitliyor. TF'de de iş görür. E'si dediğim gibi totem görevi de görür. Çalılara bırakın. Gank yerseniz onlar patlayacağı için fark edersiniz. Basit ve etkili char'lar. Janna. Janna sadece Q'yu tutturmanız güzel olur. Onun dışında diğer skill'leri bas zaten. Basma. E'yi adama basıyorsun, kalkan. W adamlara basıyorsun, yavaşlatıyorsun. R'si herkesi olduğu yerden fırlatıyor ve can veriyor. Basit şeyler. Düşünmenize gerek yok. TF'lerde iş yapabilecek. Q'yu TF'de güzel atarsanız hepsini havaya kaldırırsınız bak. Çok gıcık bir skill Q. Hem lane'de hem de TF'de çok iş yapabilecek bir şampiyon. Adamları bozabilirsiniz. Bayağı TF'de öne geçebilirsiniz. Bu tarz videolar için dediğim şeyleri yapın. Abone olup bildirimleri açın. Kendi video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Onları da çekerim. Instagram ve TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz.